İnsanın onlar olmadan uzun süre hayatta kalamayacağı çok çeşitli besin maddelerine ihtiyacı vardır. Bunların arasında vitaminler ve temel amino asitler bulunmaktadır. Örneğin sağlıklı bir bağışıklık sisteminin kurulması için ve aynı zamanda kas hücreleri ve sıkı bir bağ dokusu için de önemlidir vücudumuz bazı amino asitleri diğer besinlerden üretebiliyor ve normal yaşam şartları altında ek besin olarak ihtiyaç duymuyor. Bunların arasında bu sebeple yarı temel amino asitler olarak adlandırılan L-arginin bulunmakta. Evet, özellikle yoğun kas gerilmelerinde ve streste L-arginin ihtiyacı büyük bir oranda yükselmektedir. Vücut ürettiğinden fazlasına ihtiyaç duymakta ve üretim bunu karşılayamamaktadır. Bu da hızla bir yorulmaya yol açar ve antrenmanlar veya yarışmalar arasındaki jenerasyon aşamalarının süresini uzatır. L-arginin için uzun süredir ilave doğal kaynaklar arayanlar sadece profesyonel sporcular değildi. Normal gıda maddelerimizde L-arginin arayışına girdiğimizde bunu özellikle protein bakımından zengin fındıklarda veya deniz ürünlerinde buluruz. Burada gıda maddelerindeki arginin içeriğinin bir listesini görüyoruz. Buradaki veriler 100 gram gıda maddesinde var olan arginin miktarını miligram olarak gösteriyor. Fındıkların yanında burada çok sevilen bazı deniz ürünlerini de görüyoruz. Balık ve özellikle midyeden bahsederken bunların onarıcı güçler veren yüksek kaliteli protein kaynakları olduğundan bahsedilir. Özellikle erkeklerde metabolizmadaki benzersiz rolü sayesinde arginin gerçek bir güç molekülüdür. 4 azot grubuna sahip olan tek amino asittir ve bu sebeple sporcuların gelişim aşamasındaki azot dengesi açısından çok önemlidir. Ancak arginin maddesini sadece besinlerden almak isteyen sporcu büyük bir sorunla karşılaşır. Çünkü bu besinler arginin bakımından zengin proteinlerin yanında büyük miktarda kalori içerir. Bu kaloriler sadece kasların gelişimine değil, göbek ve kalçaların gelişiminde etkiler. Sporcu örneğin 5 gram yani 5000 miligram arginin almak isterse yaklaşık bir poşet fındık yemesi gerekir ki bu da 1000 kalori demektir. Veya yarım kilo yulaf ezmesi hem de antrenmandan yarım saat önce bu mümkün değil çünkü dolu bir mideyle iyi bir antrenman yapılamaz. Forever Living Products doğal maddelere dayanan kaliteli ürünler konusunda 30 yılı aşkın bir süredir uluslararası pazar lideridir. 200 üzerinde ürün geliştirdikten sonra aile şirketi tüm bilgi ve becerisini Argi Plus için kullandı. Antrenman öncesinde ihtiyacınızın tamamını karşılayabilmeniz için Argi Plus size tam 5000 mg arginin sunuyor. Üstelik sadece 40 kalori ile birlikte. Bu mükemmel bir çözümdür. Bu sebeple bu diyet gıdası piyasaya çıktığı ilk günde Almanya'nın çekişmeli arginin piyasasında 3. sıraya yükselmiştir ve inanılmaz büyüme rakamlarına sahiptir. Arginin tatlandırıcısı ksilitoldür. Doğal şeker kaynağı olarak ksilitol sadece 40 kalori içermektedir. Dişlere zarar vermez ve diyabetikler için sorun teşkil etmez. Bunun nedeni sadece büyük miktarda serbest arginin amino asidi değildir. Arginin kullanımı için hazırlanmış olan mikro besinlerin akıllıca karışımıdır. Bunların arasında önemli C ve B vitaminleri ve sağlıklı kemikler için gerekli güneş vitamini D3 bulunmaktadır. Bunlar piyasadaki hemen hemen tüm arginin ürünlerinde eksiktir. Satışları iyidir ama iyi gelmezler. Sporcuların beslenmesinde tamamen ihmal edilen bir besin de K vitaminidir. K vitamini özellikle ıspanak gibi yeşil gıdalarda bulunur. Temel reis selamlarını sunuyor. Bu vital karışıma ek olarak hayatınıza büyük oranda bir renk geliyor. Çünkü Living Product uzun yıllardır uzman olarak sekonder metabolitlerin esasları üzerinde çalışıyor. Oksidatif stres altında bulunan amatör veya profesyonel sporcular için antioksidanlar her zaman gereklidir. Arge içeriğinde C vitamini yanında nar ve çeşitli böğürtlenlerden oluşan konsantreler yer alır. Bunların arasında mürver, yaban mersini, ahududu, böğürtlen, kuş üzümü ve vişne bulunur. Sağlıklı bir bardak için şarabın yerine burada üzüm kabuklarından oluşan konsantreler yer alır. Ancak korkmayın, araç kullanabilirsiniz. Çünkü alkol içermez. Alkol içermemesine rağmen Argi Plus'ın hazırlanışı Tekila Sunrise hazırlanışına benzer. Bunun nasıl olduğuna bir bakalım. Argi Plus kutusunu açtığınızda burnunuzda böğürtlen konsantresinin meyveli kokusu gelir. Burada tamamen bu kokuyu alabiliyoruz. Kutunun içinde ölçü işaretleri olan bir kaşık bulacaksınız. Lütfen sadece işaretli yere kadar doldurulmuş bir kaşık tozu alın. Bir kaşık tüm gün için yeterlidir. Günlük kullanırsanız bir kutu yaklaşık bir ay yetecektir. Bu bir porsiyonu antrenmandan yaklaşık 45 dakika önce 250 ila 400 mililitre su ile karıştırın ve bir defada tümünü için ya da sabahları aloe vera ile birlikte için. Her zaman uyandıktan hemen sonra aç karnına. O zaman deponuz tüm gün dolu kalacaktır. Argi ile suyu karıştırırken uzun saplı bir kaşık kullanın. Böylece bardağın en alt kısmına kadar ulaşabilir ve tüm meyve konsantrelerinin karışmasını sağlayabilirsiniz. Sonra da söz verdiğimiz Argi Sunrise kahvaltıya katılır. Tüm sıvı önce koyu yeşil renktedir ve karıştırdıkça aşağıdan yukarıya doğru pembeleştiğini görürsünüz. Size bir ipucu. Eğer bunu spor salonunda yaparsanız uzun süre karıştırın. Karıştırma sesini ve karıştırdıkça değişen rengi herkes görsün. Daha sonra etrafınıza bir grup insan doluşacaktır ve soracaklardır. Bu nedir? Bu nasıl oluyor? Ve siz de hemen açıklayabilirsiniz. Arge kullanmaya başlayan bazı kişilerde büyük besin miktarı sebebiyle mide veya bağırsaklarda sorunlar oluşabilir. Bu yüzden ilk günlerde dozajın üçte birini almak ve 2-3 gün böyle devam etmek akıllı Olur. Oda sıcaklığında suyla karıştırmayı unutmayın. Daha az sorun çıkacaktır. Evet, güzel bir kombinasyon Ralph. Argi Plus ilavesi olarak Forever Kalsiyum ürün numarası 206'dır. Argi'yi sabah kalktıktan sonra, kalsiyumu ise akşam yatmadan önce kullanın. Argi Plus'ın argümanlarını özetleyelim. Çok önemli. Köln listesinde yer almaktadır. Profesyonel sporcular için doping içermez. Yüksek kas gerilimine sahip profesyonel sporcular için hızlı jenerasyon ve sağlıklı gelişim için 5000 mg L-Arginin, sadece 40 kalori C, B6, B12 vitaminleri ve folik asit. Güneş vitamini D3, folik asit vitamini K2. Bunların hepsi argininin daha iyi değerlendirilmesi için ve aşağıdaki konsantrelerden oluşan eşsiz bir karışım. Nar, mürver, yaban mersini, ahududu, böğürtlen, siyah kuş üzümü ve vişne. Başarılar ve mutluluklar dileriz.